Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben İbrahim Hocanız Nöbetçi Türkçe. Arkadaşlar ne yapacağız? Bu videomuzda arkadaşlar yazılı örneklerine bakacağız. Biliyorsunuz Maarif modeli kafalar karışık olabiliyor. Belirli senaryolar var. Bu senaryolara göre arkadaşlar yazılı örnekleri hazırladık. Bunlara bakalım beraber ama size tavsiyelerim şunlar. Öğretmeninizin derste 2-3 kere söylediği yerleri bir hatırlamaya çalışın. Hatta bundan sonraki süreçte o kısımların altını 2-3 kere bir çizin arkadaşlar. Hatta öğretmeniniz söylemese bile siz onları küçük küçük notlar alın ve her yazılı öncesi kendinize bir çalışma kağıdı hazırlayın arkadaşlar. Ve bu çalışma kağıdını işte yanınızda taşıyın. Yeri geldikçe okuyun arkadaşlar. Yani 90-100 gibi notları çok rahat alabileceğinizi göreceksiniz. Uzattım. Hadi hemen sorulara geçelim. 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı senaryo 5'e göre. Bakalım bu parçadaki yazarın eserinin hangi bilimlerle ilişkisinden söz edilebilir yazınız demiş. Parçada edebiyatın hangi bilimlerle ilişkili olup olmadığıyla ilgili çıkarımlarda bulunacağız arkadaşlar. Ve bunu sebepleriyle yazabiliriz. Buyurun. Bir yazar eserinin içeriği hakkında şu bilgileri vermektedir. Toplumların tarih boyunca şekillenmesinde savaş ve barışın etkisi büyük olmuştur. Evet bakın savaş ve barış buradan yorum yapacağımız önemli yerlerden biri değil mi? Hemen şöyle de çizelim. Etkisi büyük olmuştur. Konumları değil mi? Konum önemli. Yerleşim yerlerinin stratejik önemini belirlerken bu bölgelerde yaşanan çatışmalar medeniyetin yükselip çökmesi neden olmuştur. Şimdi konumları dediğine göre coğrafyaya giderim. İşte savaş ve barış dediğine göre tarihe giderim değil mi? Tarih bilimi araştırır savaşları, barışları ve sonuçlarını. Bundan dolayı tarih bilimiyle ilişkilidir derim. Konumlarından dolayı coğrafyayla ilişkilidir derim arkadaşlar. Bunlara ilgi gösteririm. Devam ediyorum. Kazılar, bak kazı dedi. Kazı dediğine göre arkeoloji ile ilgilidir diyebilirim. Çünkü arkeoloji zaten kazı bilimidir. Geçmişteki savaşların izlerini taşırken aynı zamanda barış dönemlerinde gelişen kültürel ve sosyal yapıları da gün yüzüne çıkarır. Bakın arkeoloji böyle bir şey yapıyormuş. Bundan dolayı arkeoloji ile ilişkilidir diyebilirim. Örneğin Anadolu'nun verimli toprakları, bakın verimli toprakları dediği için yine coğrafyaya katkı sağladı. Coğrafyayla ilişkili. Hem ticaretin hem de istilaların merkezi olmuş. Yine coğrafya, ticaret filan dediğim zaman değil mi? Beşeri ve ekonomik coğrafya gibi düşünün. Bu durum bölge halkının toplumsal yapısını derinden etkilemiş. Bakın bu istilalar nasıl etkilemiş? Toplumun sosyal yapısını etkilemiş değil mi? O zaman sosyolojiye doğru bir kayma var. Sosyoloji bilimiyle alakalıdır. Barışın hüküm sürdüğü dönemlerde ise sanat gelişmiştir diyor arkadaşlar. Buradan kazı dediği için arkeoloji, tarih, coğrafya ve arkadaşlar sosyoloji ile ilgili deyip ilgili yerleri karşısına iki noktayla yazıp tam puan alabilirsiniz.
Evet, ikinci soru aşağıda Abdurrahim Karakoç'un Aynaların Ötesi adlı şiirinden bir bölüm verilmiştir. Şiirde geçen açık ve örtük iletiyi örnek veriniz. Okurken arkadaşlar bunu ne yapmanız lazım? Sezmeniz lazım. Açık ileti doğrudan verdiği mesaj, örtük ileti sembollerle, imgelerle vermek istediği mesajdır arkadaşlar. Buraya kadar anladıysak şiire geçelim. Estikçe iş çıkarır işin içinde, gençliğin hasret yer sevda göçünde. Şimdi sevda göçü, gençliğin hasret yer. Bakın gençliğin bir hevesli olduğu zaman sevda göçünde boşa geçtiği gibi anlamlar buradan çıkar ve bunlar örtük iletidir. Bilmez misin dört mevsimin üçünde kar olur yaylalar. Bakın dört mevsimin üçünde yaylaların kar olması bu açık bir iletidir arkadaşlar. Ala al, yeşili yeşilde ara. Yani her şeyi olması gerektiği yerde ara derken burada açık bir ileti vardır. Ahirete gider kalpteki yara. Bakın insanları incitirseniz bunların fiziki olmayan yaraları onlarla beraber gider. Hesap verirsiniz. Bu örtük bir iletidir. Ne yapsan bir daha çıkmaz dallara, dökülen ayvalar ela gözlü yer. Şimdi dökülen ayvaların bir daha dala tekrar çıkmayacağı açık bir iletidir. Eyvallah. Ama buradaki örtük ileti nedir arkadaşlar? Zamanı geçtiği zaman, yani döküldüğü zaman artık eski haline gelemeyeceğidir arkadaşlar. İlk formuna gelemeyeceğidir. Burada da yapılan hatalara gönderme yapılabilir. Bir daha dallara çıkmaz derken bir daha eski formuna kavuşmaz. İlişkiler de böyledir arkadaşlar. Hani diyorlar ya, güven ruh gibidir. Çıktığı bedene bir daha girmez. Neyse uzattım. Açık ve örtük iletileri bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda Montaigne'in Denemeler adlı eserinden bir parça verilmiştir diyor. Şimdi bakalım bu parçanın konusunu yazınız. Konu arkadaşlar üzerinde durduğu ve sık tekrar ettiği şeydir. Kavramlardan hareket edersiniz. Ama ana fikir dediğim tema ise birkaç kelimedir arkadaşlar. Daha kısadır, vurucu bir cümledir ve verilmek istenen mesajdır. Şimdi bu gözle okuduğum zaman bir parçaya yoğunlaşalım. Adetlerimizde, alışkanlıklarımızda, davranışlarımızda her türlü gariplik ve aykırılıklardan kaçınmalıyız. Bunlar insanı başkalarından ayıran, insanlıktan çıkaran şeylerdir. Bak bura çok güzel değil mi? Gariplik ve aykırılıklardan kaçının. Bunlar insanı başkalarından ayıran ve insanlıktan çıkartan şeyler. Devam edelim. İskender'in saray nazırı Demophonos güneşte titrer, gölgede terlermiş. Böyle bir yaratılışa kim sinirlenmez? Bu yaratılış da bu arada arkadaşlar değil olması lazım. Yaratılış, huy, tıynet. Yaratılış olduğu zaman yaratma işi olur. Soruyu hazırlayan arkadaşım gözden kaçmış. Neyse devam ediyorum. Ben öylelerini gördüm ki elma kokusuna Azrail'i yeğlerler. Yani tercih ederler değil mi yeğlemek?
Fare dediniz mi ötleri kopar, kaymak gördüler mi mideleri bulanır. Germanicus horoz görmeye, horoz sesi işitmeye dayanamazmış. Bu gariplikler insanın içindeki gizli bir dertten doğabilir. Ama erkenden çaresine bakılırsa bunların önüne geçilebilir sanırım. Ben kendi hesabıma bunlardan gördüğüm eğitim yoluyla kurtuldum. Ama bu iş pek kolay olmadı. Yani eğitimin bu garipliklerinden kurtulmaya bir vesile olduğu söylenmiş. O zaman konusu olarak ne diyebilirim? Gariplik ve aykırılıkların belli nedenleri olabilir. Bunlar insanı çileden çıkarabilir, insanlıktan çıkarabilir ve bunların önüne eğitimle geçmek mümkündür gibi bir konu diyebiliriz arkadaşlar. Peki hocam bunun teması, ana fikri ne olur? Hoca temayı sordu. Eğitimin dönüştürücü gücü diyebilirsiniz. Eğitimin tedavi edici gücü diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da ana fikir olur. Bir diğer soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü soru, bu parçanın ana düşüncesi nedir yazınız demiş. Ana düşünce neydi arkadaşlar? Verilmek istenen mesajdı. Yalnızlık çoğu zaman kaçınılan bir gölge gibi görülse de insanın kendini en çıplak haliyle tanıdığı sessiz bir aynadır aslında. Yalnızlıktan bahsedecek gibi değil mi arkadaşlar? Kalabalıklar içinde kaybolan benlik yalnızlıkta yeniden şekillenir. Çünkü insan başkalarının bakışından sıyrıldığında kendi iç sesini duymaya başlar. Benliğine yönelir diyor değil mi? Yalnızlık eşittir benliğe gidilen yolculuk gibi. Tamam. Ne gariptir ki en çok konuşulan anlarda bile içsel sessizlik hüküm sürebilir. Oysa gerçek yalnızlık dışarıdaki sessizlikten değil, içerideki yankısızlıktan doğar. Bu yüzden yalnızlık bir eksiklik değil, bir fark ediştir çoğu zaman. Kimi zaman bir kitapta, bir sokakta ya da bir şarkının içinde bile hissedilir çünkü yalnızlık mekanda değil, ruha bağlıdır. Bakın hep içe bağladı. Yalnızlık ve ruha dönüş, öze dönüş, içe dönüş değil mi? İnsan yalnız kaldığında değil, yalnız olduğunu fark ettiğinde değişmeye başlar ve insanı değiştirmesi belki de en büyük dönüşümler en sessiz anlarda gerçekleşir. İnsanın dönüşümüne yalnızlığın katkısı diyebilirim. Yalnızlığın içsel dönüşümdeki rolü diyebilirim. Yalnızlığın dönüştürücü gücü diyebilirim. İnsanın kendini tanımasına yardımcı olan yalnızlık diyebilirim. Yalnızlığın gücü diyebilirim. Yalnızlığın insana etkisi diyebilirim. Yalnızlığın dönüştürücü gücü diyebilirim vesaire vesaire. Bunların hepsini arkadaşlar ana düşünce olarak söyleyebilirim. Verilmek istenen mesaj bu. Evet, 5. soru, bu dizelerde geçen edebi sanatları bularak yazınız diyor. Güneş battı, karanlık sardı ufkumu, gül soldu, diken sardı kokusunu, ağladım bülbül kıskandı diye gözümü. Bak şimdi gülü söyledi, bülbülü söyledi arkadaşlar ve dikeni söyledi. Bunlar nedir arkadaşlar? Tenasüp, tenasüp, münasip. Yani birbiriyle uygun olan ifadelerdir arkadaşlar. Burada bakın gül, diken, bülbül. Bir de buradan gül ve bülbülü gördüğüm zaman nereye götüreceğim ben gül ve bülbülü arkadaşlar? Gül ve bülbül mazmunu var. Bu mazmundan dolayı ben buna ne diyeceğim arkadaşım?
Telmih diyeceğim değil mi? Telmih. Telmih, anımsatma. Peki hocam nedir mazmun? Mazmun şu arkadaşlar, gül açmamıştır daha. Sabah bülbül onun açması için en güzel şarkılarını söyler. Gülün dalına konar. Fakat diken ne yapar? Ona izin vermez. Gül açsın diye bülbül şakır da şakır güzel şarkılarını söylerken söylerken o diken onun göğsünü kanatmaya başlar. Ve gülün üstüne bülbülün kanı gelmeye başlar. Bülbül kan kaybından ölür ama o sırada da bülbül ölürken gül açar. Derler ki bir rivayete göre gülün kırmızı oluşu bülbülün kanıdır vesaire vesaire. Biz bu mazmuna götürdüğü için biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Telmih diyeceğiz. Ve bunlar birbiriyle uygun olduğu için tenasüp diyeceğiz. Ağladım bülbül kıskandı diye gözümü. Bülbülün kıskanmasına ne diyeceğiz arkadaşlar? Kişileştirme diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Burada bir şahıslaştırma vardır. Teşhis diyeceğiz biz buna da. Teşhis sanatı diyeceğiz. Ağladım bülbül kıskandı diye gözümü. Şimdi zaten ağlamış bu adam ve bunu bir sebebe bağlamış. Bunu güzel bir sebebe bağladığı için de buna ne diyeceğiz? Hüsnü talil diyeceğiz arkadaşlar değil mi bu dizede? Bir melek sustu, melek, şeytan, susmak, konuşmak. Bu ifadelerden de neyi çıkartacağım? Birbiriyle zıt olduğu için tezat sanatını çıkartacağım arkadaşlar. O zaman şöyle bir toparlarsam tenasüp, telmih, tezat, kişileştirme yani teşhis ve hüsnü talil sanatlarını bu söylediğim şekilde yazıp arkadaşlar bu sanatlar vardır diyebilirsiniz. Aşağıda Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları adlı şiirinden bir bölüm verilmiştir. Verilen şiir parçasından hareketle şair metin ilişkisi hakkında ne söylenilebilir? Bakalım. Yağız atlar kişnedi, meçin kırbaç şakladı. Evet, güzel arkadaşlar. Güzel betimlemeyle başladı. Bakın bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra sarsıldı? Altında demir yaylar. Demir yay değil mi? Arabanın kendisi, tekerlekleri. Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Bak mükemmel bir betimleme yapıyor değil mi arkadaşlar? Göz önünde canlandırıyor. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya. Bak artık ne oldu? İç dünyaya geçmeye başladı değil mi? Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya, Ulukışla yolundan Orta Anadolu'ya. Tamam. İlk sevgiliye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık. Bak tamamen kendi iç dünyasına döndü arkadaşlar. Yüreğimin yaktığı ateşte hava ılık. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Bak ayırıyor değil mi onları? O yüzden zincirledi bak. Kişisel bir deneyimini ne yaptı? Doğa üzerinden aktardı. Önde uzun bir kışın soldurduğu etekler, sonra dönen, dönerken inleyen tekerlekler. Tabii şimdi üzülüyor ya, ona artık hepsi mahzun ve üzüntülü gelir arkadaşlar. Şimdi o zaman ne diyebilirim? Bireysel deneyiminin edebi yansıması diyebilir miyim? Evet. Verilen metin şairin bireysel deneyiminin edebi bir yansımasıdır. Değil mi? Virgül. Ayrıntılı betimlemeler kaleminin kudretini Ve çevresiyle şairin kurduğu güçlü bağı göstermektedir diyebilirim. Bakın devam ediyorum. Fiziksel bir yolculuktan kişinin içsel bir yolculuğuna ne yapılmıştır? Geçilmiştir. Fiziksel çevreden içsel bir yolculuğa geçiş vardır. Yine bireysel deneyimini burada hissettirir şair diyebiliriz. Yine Anadolu'nun çetin coğrafyasından hareketle, Anadolu'nun fiziki özelliklerinden hareketle kendi içsel dünyasına bir yolculuk yapmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yazarsanız büyük ihtimal tam puan alırsınız. 7. soru, yukarıdaki şiir parçasını düz yazı şeklinde yazın. Yazınız. Cümle sayısı, verilen konu, fikir tutarlılık, bütünlük, üslup ile imla ve noktalama kurallarına uygunluk bakımından değerlendirilecektir. Bakalım. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Yani ben bir bilmeceyim diyor değil mi arkadaşlar? Yaşanmadan çözülemeyen ben bir sırım diyor. Beni öyle yaşamayan çözemez diyor. Ve beni içinizde tanıyan var mı bilmiyorum gibi değil mi? Hani yüklemi de sona alarak bu şekilde cümleler kurmaya başlamalıyız arkadaşlar. Kalmasa da şöhretimi duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim. Yani beni şöhretimi duymayan kalmasa da aslında duysalar bile benim kimliğimi tarif etmek zordur. Ben çözülmesi zor olan bir bilmeceyim. Ben böyle bir varlığım diyor değil mi arkadaşlar? Ben örtülü bir bilmeceyim demeye getiriyor. İçinizde beni gerçekten tanıyan var mı bilmiyorum. Ben öyle bir varlığım ki yaşanmadan çözülmem, sırlarla doluyumdur. Ünüm her yere yayılmış olmasa da, yani şöhretimi duymayan kalmasa da değil mi? Beni aslında tam anlamıyla tarif etmek zordur. Bu şekilde cümleleri sıralayın arkadaşlar. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Ya bülbül benim dilimde şarkı söyledi. Öttü. Benim lisanım öyle bir lisan ki bülbül bile benim lisanımla ötebilir. Ya da benim öyle bir sırrım ki bülbülün lisanına tesir edebilirim. Evet, devam edelim. Bir gül uğruna kalbinin en derin yerinden yanmaya başladı değil mi? Bir gül için can evinden tutuştu. Kalbinin en derin yerinden, kalbinin en derin noktasından gül için tutuşmaya başladı. Ona karşı bir istek, bir şevk oluştu diyor. Sonra Torosların heybetinden kopup gelen bir çığ gibi yüreğine ağır bir sarsıntı düştü. Fakat bu yangın öylesine güçlüydü ki karın soğukluğu bile onu söndüremedi. Benim ateşim doğanın en serinletici unsurlarına bile meydan okuyan bir tutkunun sembolüdür. O yüzden kar Ve soğuk nesneler benim yangınımı söndüremez. Benim yangınım öyle büyüktür deyip bir mübalağa da yapmıştır. Bu şekilde arkadaşlar cümleleri sıralarsanız tam puan alırsınız. 5. senaryoya göre oluşturulmuş bir yazılı örneğini çözmeye çalıştım. Hoşuna gittiyse destek olabilirsin. Önemli olan sana faydamızın olması. Klişe cümleler değil de kendi cümlelerini yazmaya çalış. Ezberlemenin de önüne geçmiş olursun. Uzattım. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Yazılı sonucunu benimle paylaşabilirsin.